Şimdi her hafta böyle iman dersleri yapıyoruz da bu hafta böyle düşündüm düşündüm. Birkaç kişide de böyle görünce arkadaşlarda falan dedim ki bunun bir dersi gider. Belki de ihtiyaç da vardır diye. Hiç daha önce hasit kelimesi duydunuz mu? Hasit. Ne demek hasit? Var mı bilen?
Haset
Haset eden, he. Haset eden. Şimdi böyle etrafınızda illaki vardır yani böyle hepimizin çevresinde yani bir hasit adam dediğimiz yani çekemeyen, bizi kıskanan vesaire kötülüğümüzü isteyen adamlardan illaki hepimizde vardır. Yoksa siz mi olabilirsiniz diye düşüneceğim. Burada hasit adam yok yani. Yoksa da sizsiniz diye öyle bir şey girmeyeceğim. Ama hasit adamlar etrafımızda çok ve bazen bizde de var bu durumlar, duygular. Ve bu durumu şöyle düşündüm. Yani hasetlik sadece birini kıskanmak, onun yerine geçmek, ondaki nimetlerin yok olmasını istemek mi sadece? Yani bu kadar basit bir mevzu mu? Yoksa bu hasitlik yüzünden yani haset yüzünden insanların imanı gidebilir mi? Biraz bunu konuşacağız. Yani hasedin çok tehlikeli bir boyutu var. Allah korusun bizlerdeki imanı alabilecek boyuta dahi gelebiliyor. Ve Resulullah da birçok hadiste zaten bunu bizden yok etmeye çalışmış. Yani bundan uzak durun demiş. Ayetlerde de geçiyor. Yani hasedi düşündüm ya aslında bu kadar kötü bir şey mi diye. Sonra işin içine girince gerçekten haset etmek aslında başka manalara geldiği için Allah korusun bizi imanımızdan edebilir. Şimdi haset ne demek? Önce onu bilelim yani. Şimdi haset başkalarının bulundukları durumdan dolayı kıskanmak demek. Çekememek demek. Ve ona Allah'ın verdiği nimetlerden dolayı ondaki nimetlerin sürekli ondan gitmesini istemek demek. Ve haset eden adama da biz hasit adam diyeceğiz. Şimdi bu hasit adamlar Allah'ın verdiği nimetleri kıskandığı için hep şunu ister. O kıskandığım kişideki bu nimetlerin hepsi ondan gitsin de bir kurtulayım diye böyle sürekli böyle düşünür. Ama bu da istediği derecede her zaman gerçekleşmediği için de aslında hep kendine zarar verir. Ama burada ince bir nokta var. Biz burada faydalı olmayan, zararlı bir şeyin o adamdan gitmesini istemek haset değildir. Aslında buna İslam'da gayret denir. Yani diyelim ki mesela bir adamın ilmi var, bir din adamının ilmi var ve bu din adamı ilmiyle beraber günaha daha çok giriyor, mal veya işte bir makam kazanmak için bunu kullanıyorsa bu ilmin ondan gitmesini istemek bu gayret olur. Bu hasetlik olmaz. Ya da mesela malını, mülkünü zararda, ziyanda, günahlarda kullanan adamın malının gitmesini istemek bu hasetlik değildir. Bu aksine dinde din gayreti olarak geçer. Dolayısıyla bu ince çizgiyi de bizim karıştırmamamız lazım. Zaten bizim müfessirlerimiz de meşru olmayan yollardaki bu özelliklere haset etmemiz gerektiğini aslında buyuruyor ve bu adalettir diye bize buyurmuşlar. Yani atıyorum şöyle düşün, bir adam mesela hırsızlık ederek zengin olsa o malın ondan gitmesini istemek aslında adaleti istemek demek oluyor. Yani hasetlik etmek demek değildir. O yüzden bunu da ince bir çizgi yapalım. Çünkü haset etmek şu demek yani Allah'ın verdiği o nimeti, lütfu, onu kıskanmak.
Onun ondan gitmesini istemek yani. Dolayısıyla haksız yere kazandıysa zaten onun ondan gitmesini istemek adalet oluyor. Yine de bir kimsenin kalbinde hasetlik yapar ama kalbinde buna bir pişmanlık duyar ve bunu bir daha yapmak istemezse bu onun için günah olmaz. Yani aklımdan geçirdim. Yani bu adam da acaba şu nimetleri hak etmiyordu. Bu nimetler ondan bir gitse, şunlardan bir kurtulsak diye düşünmek hayalde kaldığı sürece bunda bir sıkıntı yok. Ama bunu lafa dökersen, gıybete dökersen, çekememezliğe dökersen, bunu birilerine aktarırsan, fiile dökersen yani buralarda günah olur. Bir Müslümanda bulunması gereken en önemli şey zaten onda güzel bir niyet varsa karşısındaki, yani rakibi olarak gördüğü, kıskandığı kişide o güzel nimetleri imrenmek. Bunları yapmaya çalışmak sende buna bir sıkıntı yok. Çünkü bunların kendi ondan gitmesini istemeyip ya bende de olsa güzel olur demek gıpta olmuş olur. Ve gıpta Müslümana yakışan şeydir. Burada bir sıkıntı yok. Zaten Peygamber Efendimiz bütün günahlar arasında kaynağı üç şey olanı şöyle belirtiyor. Birincisi, İblisi Hazreti Adem'e secde ettirmeyen o nedir abi? Kibiri. İkincisi bu Hazreti Adem'in yasaklanmış meyveden almasında gerekli o hırsı yasaklıyor. Ve üçüncüsünde de Hazreti Adem'in oğullarını birbirine dövüştürüp birbirine öldüren ve ikinci olarak da Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atan kardeşlerin yaptığı haset duygusunu bizden yasaklıyor. Bu haset duygusu nefse çok ağır gelen ve nefsi çok kötü yollara götüren, adam öldürmeye kadar giden büyük bir günah olduğundan bizi bundan sakındırıyor. Zaten Felak suresinin Türkçe mealini bilenler orada ne der mesela? Hasit kişinin haset ettiği zamanki şerrinden Allah'a sığınırım demesindeki ayette geçmesiyle de yani meselenin ne kadar büyük olduğunu, önemli olduğunu bizler daha iyi anlıyoruz. Şunu dikkatinize çekmek isterim. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen bu haset örnekleri, yani işte Hazreti Adem'in oğlanı birbirini dövüşerek öldürmesi ya da Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin onu kıskandıkları için, çekemedikleri için kuyuya atmaları, öldürmek istemelerindeki bu sebeplerdeki ortak nokta nedir abi? Kardeşler bunu yapıyor, dikkat et. Yani kardeşler bile haset yüzünden birbirini öldürüyorsa kardeş olmayan insanların haset yüzünden birbirlerine yapacaklarını bir de düşün, sen hayal et yani. Zaten bugünkü abi huzursuzluk, bu hırsızlık, anarşistlik, bütün bunların sebebi aslında neyden geliyor abi? İnsanların arasına bu sokulan, bizim ülkemizde çok var maalesef. İşte inkılapçı, yobaz, ilerici, gerici, işte Kürt, işte Türk, ondan sonra Sünni, Alevi vesaire bu çatışmalar girdiği için aradaki hasetlik damarı da acayip kabarıyor. Yani sen bir taraf olduğun zaman karşı tarafı da artık tamamen oradaki güzellikleri, nimetleri kıskanmaya başlıyorsun ve bu da arandaki çatışmayı maalesef arttırıyor. Ve daha çok da insanlar arasındaki bu haseti şöyle görüyoruz. Meslektaş olanlar, yani birbirine denk olanlar, herhangi bir yerde çalışanlar, bir aile içinde vesaire denk olanlarda biz haset duygusunu çok görüyoruz. Zaten hasetlik aslında bir nevi bencilliğin çok yüksek noktasına gelerek, yani bu nimetlerin onda değil de bende olması lazım kıvamına gelmek yani. Bak nefsin o egonu ne kadar tavana çıkartıyor yani. İşte bu hasetlik duygusu adam buraya kadar getiriyor. Ve bu hasetlik duygusunu abi Yapmış olduğu ibadetler de boşuna gidiyor. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki haset etmekten sakınınız, biliniz ki ateş odunu yok ettiği gibi haset de iyilikleri yok eder, siler, götürür buyuruyor. Demek ki abi sen haset ederek ona sanki kötülük yaptığını zannediyorsun ama senin yaptığın ibadetler de elinden gidiyor. Çünkü haset ediyorsun ama elde edemiyorsun. Bir nevi Allah'ı da tenkit etmiş oluyorsun. Dolayısıyla da abi sen bir nevi günahlarını da tekrardan arttırmış oluyorsun. Şimdi dersin başında söylediğim mevzuya gelelim. Şimdi haset etmek dedik ya, imanı bir elden götürebilir. Peki nasıl götürebilir yani? Birisine kıskandım ya, ben de olsaydı güzel olsaydı ya bu da olmadığı gibi bir şeyler söylesem ne manası var? Abi manası ne biliyor musun? Haset ettiğin zaman aslında şunu demiş oluyorsun. Allah'ım senin bu adama verdiğin nimet hiç de olmadı. Bu adam senin verdiğin nimetlere layık değildi ama haşa sen bunu bilemedin ve gittin bu adama bu nimetleri verdin. Yani senin nimetleri dağıtış taksiminde hata var Allah'ım. Hata olduğundan dolayı da ben elbette ki bu adamda bu nimetlerin olmasını istemiyorum. Bana kalsaydı ben bu adama vermezdim ama gitti sen verdin gibi manalara geldiği için Allah korusun bir insan eğer böyle düşünürse, bilinçli bir şekilde bunu düşünürse imanı elden gidebilir beyler. O yüzden çok tehlikeli bir boyut. Çünkü abiler biz ne yapıyoruz? Allah'ın kaderini, Allah'ın takdimini beğenmiyoruz, uygun görmüyoruz ve diyoruz ki bu yanlıştır diyoruz. Yani şimdi şunu düşün. Sen kimsin de Allah'ın bu nimetlerini uygun görmüyorsun ve reddediyorsun. Bunu demiş oluyorsun yani. Allah bir adama sevmiyorsun. Allah da o adama istediği kadar nimet veriyor. Arabalar oluyor, evleri oluyor, işleri çok rast geliyor. Ne bir hastalık yüzü görüyor, ne bir musibet yüzü görüyor. Sen de o adama bakarak diyorsun ki ya Allah'ım ben burada namaz kılıyorum. Ben burada Allah'ın yolunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama karşıdaki adam seni sevmez, senin dinine söver sayar ama bir adama ne nimetler veriyorsun, biz burada fakirlik için ölüyoruz diyorsun. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Allah'ım sen haşa, haşa bu işi beceremedin demeye getiriyorsun. Bak dikkat et. Bu işi beceremedin. Normalde senin nimetleri bana vermen lazımdı. Gittin ona verdin. Hak etmiyor Allah'ım demek istiyorsun bak. Allah'a yol gösteriyorsun aşağıya, olur mu? İşte hasetlik bu noktada imanımızı elden alabilir beyler. Ben yani burayı öğrendikten sonra dedim ki abi biz yani gerçekten çok dikkat etmemiz lazım. Ya bir adamı haset ettiğin zaman ya bu da olmadı falan dediğin zaman abi hasetliği sadece şöyle düşünmeyin yani. Tamamen kötü falan değil yani. Bir güzellik oldu, gıpta etmek başka, imrenmek başka ama haset etmek başka. Yani şu adama da hiç oldu mu? Adamın başı içkiden çıkmıyor ama adamın nimetlerine bak. Dedesinden arsa düşmüş, vay işleri yolunda gitmiş, ticarete akmış gitmiş vesaire. Böyle düşündüğün zaman abi sen ne yapıyorsun? O adamdaki kaderi tenkit ediyorsun. Ve abi aslında haset eden kimse Allah'la bazı konularda çekişiyor. Ne gibi konularda çekişiyor abi? Şimdi birincisi bu başkalarında gördüğü bu nimetten dolayı öfkeleniyor abi, öfkeleniyor.
Yani Allah'ım bu takdim hiç olmadı ve ben sinirliyim yani bak. Çünkü hasetlik demek aslında bir sinirden kaynaklanıyor yani. Şimdi sen Allah'a da öfkeleniyorsun. Doğru mu? Biz hep diyoruz ki ya arkadaş içindeki bu öfkeyi Müslüman kardeşine değil, haşa Allah'a değil, ya git işte İslam düşmanlarına karşı kullan diyoruz bu öfkeni. Öfkenin yönünü değiştir diyoruz derslerde. Ama şimdi sen haset ettiğin zaman doğrudan Allah'a öfkeleniyorsun. Olmadı bu ya diyorsun. Sinirleniyorsun yani kendi kendine. Dolayısıyla sen yani bu nimetleri bu şekilde niçin takdim ettin ya Rabbi sen diyorsun ya. Bu olmadı ki yani. Bu dengesiz, adaletsiz oldu demek istiyorsun yani. Bak neler diyorsun Allah'a yani. Ve abi aynı zamanda ne demiş oluyorsun? Allah lütfu gereği istediği insan istediğini veriyor değil mi yani? Kimisine çok veriyor, kimisine az veriyor. Sen bu konuda diyorsun ki çok verdiği kullarına cimrilik ediyorsun. Diyorsun ki Allah bunlara vermeseydin ya diyorsun. Bunlara verme diyorsun. Bir de Allah'ın nimetlerine cimrilik etmiş oluyorsun yani. Sanki mal seninmiş gibi bir de ona verme diye cimrilik ediyorsun yani. Ve abi aslında ne istiyorsun biliyor musun? Hani ondan o nimetlerin gitmesini istiyorsun dedik ya. Adamda güzel bir ev var. Ya evi yansın diyorsun. Adamın işleri güzel gidiyor. Ya batsın istiyorsun ya mesela. Aslında şunu istiyorsun. Allah'ın lütfunu bir şekilde verdiği kullarını rezil rüsva etmek istiyorsun. Yani Allah'ım sen zaten haşa bu işi yapamadın da verdiğin kullar da hak etmiyor. Onlar da rezil olsun demeye getiriyorsun. Dolayısıyla Allah'la bak nasıl çekişiyorsun yani hacı. Ve dolayısıyla zaten haset etmekle de Allah'ın düşmanı olan şeytanla da beraber aslında işbirliği yapmış oluyorsun yani. Şimdi abiler bizler Hasan el Basri Hazretleri diyor ki içinde haset olmayan insan yoktur. Kim bu hissi aşıp peşine düşmez ve zulme yer vermezse haset yapmamış olur diyor. Yani demek ki şu, hepimizin içinde haset duygusu var. Yani peki bizler bu haset duygusunu yok edebilir miyiz? Yok edemeyiz. Ama ne yapacağız? Bu haset duygusundan olabildiğince uzak duracağız abi. Çünkü Allah bunu bize bir imtihan olarak vermiş. Fakat biz abi bu hasedi eğer ki gıptaya çevirebilirsek, yani hep diyoruz ya bu kötü hisleri yönünü çevirmemiz lazım. Eğer bunu yapabilirsek, gıptaya dönüştürürsek bu bizim kar olur. Ama abi hepimiz için de maalesef az da olsa çok da olsa haset var. Ama bundan peşine düşmezsek, ya bu his geliyor ama ya ne olursa olsun Allah'ın takdiri deyip eğer kenara çekilirsek biz bu işten kurtuluruz abi. O yüzden hasetten kurtulmanın en önemli yolu onun ne olduğunu bilmek ve tehlikesinin ne olduğunu bilmek. Yani siz abi diyorsunuz ki şimdi ben faiz çektiğim zaman, zina ettiğim zaman, içki içtiğim zaman ya çok günah işledim, namaz kılmadım, evet çok günah, evet çok günah işledim. Ama böyle haset gibi, gıybet de bak çok, çok tehlikelidir. Gıybet gibi, böyle haset gibi şeyler de abi hiç düşünmüyorsunuz ki abi, acaba imanım gider mi? Abi Üstad diyor ki her bir günah içerisinde küfre giden bir yol vardır diyor. Ve bak haset de senin ne manaya geldiğini bilmen için haset ederken sen hiç umurunda değil. Ama Allah'ın kaderini tenkit ettiğinden, eleştirdiğinden dolayı maazallah bunu bir de bilinçli yaparsan imanın elden gidebilir. Dolayısıyla da yani insan şunu düşünmeli ya, kendi kaybına değil de başkalarının kaybına odaklandığı zaman bu yani hiç ticareti bilmemek gibi bir şey yani. Ya arkadaş bırak sen kendin kazan, o da kendisi kazansın.
Niye onunla kafayı bozacak seviyeye geliyorsun ya? Dolayısıyla abi biz haset hastalığının asıl temelinde şu var. Karşımızdaki haset ettiğimiz kişinin sanki malının, mülkünün ebedi olarak burada kalacağını zannediyoruz. O yüzden de hasedi kendimizi hak olarak görüyoruz. Ya be adam, halbuki sen de şurada 50 sene sonra, 100 sene sonra yoksun, o adam da yok. O adamın malları da çöp olacak. Senin malların da çöp olacak. Dolayısıyla da geçici olan şeyler için haset etmek hiç mantıklı değil abiler yani. Çünkü elinden gidecek zaten. Merak etme yani. Dolayısıyla abi bizim ne yapacağız? Akıl planında bunu anlıyorsun. Diyorsun ki evet bu böyle. Ama sende ne galip oluyor biliyor musun? Hissiyatları. Kıskançlık hissiyatı. Çekememek hissiyatın sende galip olduğu için artık aklını dinleyemiyorsun maalesef. Şimdi abi şöyle düşün. Bir adam diyelim, düşünelim. Bir adam meşru yollardan helal abi ticareti iyi bilmiş, çalışmış, çabalamış, her şeyi helal yoldan kazanmış abi. Ve Allah'ın lütfu gereği de bazı şeyler kazanmış, işleri yoluna gitmiş, bir ev almış, araba almış, işleri gayet güzel gitmiş abi. Normalde senin bu adamı gördüğün zaman aslında kadere olan saygının artması lazım. Demen lazım ki lan Allah hakikaten de insan çalıştığı zaman, helal yolda gittiği zaman bak lütfunu verebiliyormuş demek ki. Bunu görüp kardeşin adına, Müslüman kardeşin adına sevinmen gerekirken bak Allah kaderini yerine getiriyor derken sen burada tam tersini yapıp kaderi tenkit ediyorsun. Hak etmedi ki. Yapmadı ki. Kesin bir şeyler vardır bunda. Kesin arkasında bir şeyler vardır deyip ne yaptın abi? Bu adamı artık başka günahlarda eklemeye başladın. Çünkü abi bu haset yoluna düşenlere şöyle bir tehlike başlıyor. Şimdi haset ediyorsun, kıskançlık ediyorsun. Allah kıskançlık etme diyor Müslüman kardeşine. Bir de bunun üstüne haset eden adamda şu başlar. Çekememezlik başladı ya. Sonra dedikodu başlar. Gıybet başlar. Onu kötü gösterme gibi başlar. Yani günahın birken ikiye çıkmış olur. Bir de gıybet günahı eklenmiş olur abiler. Dolayısıyla da Üstad bu adamlar için diyor ki yani kaderi tenkit eden başını örse vurur ve kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır abi. Dolayısıyla abi kendisini bilen, başkasının daha bu nimetlerini gören bir adam haset etmez. Buna ihtiyaç duymaz yani. Çünkü Allah'ın ona nimetleri verdiyse elbette ki bir bildiği vardır der ve abi kadere asla itiraz etmez. Bizler abiler şunu düşünelim. Dünyayı biz nimetlerimizi arttırarak kemale ereceğimizi düşünmek için gelmedik yani. O zaman şöyle olurdu. Her zengin olan kemale ererdi. Salih kullardan olurdu. Fakirler de yani buradaki herkes aşağı yukarıda abi ne yapardı? Müfsit olurdu yani. Ama iş öyle değil yani. İş neyde bitiyor abi? Senin takvanda bitiyor. Senin o amelinde bitiyor yani. Dolayısıyla haset ettiğin zaman geçici şeylere abi boşa etmiş oluyorsun yani. Bu ne biliyor musun yani? Rakibini kızdığın için ya onun yaptıklarını beğenmediğin için kendini bıçaklamak gibi bir şey. Elindeki nimetler gidiyor, günah işlemiş oluyorsun, günahlarını arttırmış oluyorsun ve Allah korusun imanın elde gidebilir. Biz o zaman şunu düşüneceğiz. Biz bu dünyaya abi nimetlerimizi arttıralım ve böylece Allah'ın salih kullarına olalım diye gelmedik abi. Biz elimizdeki imkanlarla salih kul olabilmeye, takvamızla, ibadetlerimizle, amellerimizle salih birer kul olmaya geldik. Eğer bunu bilirsek abi ne yapacağız? Bu dünyada diyeceğiz ki herkesin bir imtihan aracı var. Kimisi de çok vermiş, kimisi de az vermiş. Herkes bu nimetlerden hesap sorulacak zaten. Ben o adama karışmam. O adam nasıl giderse gitsin. Benim onunla uğraşmam bana zarar vereceğinden dolayı ben bu hasetten uzak durmalıyım demeliyiz.
Bu abi o zaman ne yapacağız? Üzerimize düşen tevekkül yoluyla abiler. Çalışacağız, çabalayacağız. Karşında Allah ne verirse buna razı olacağız. Öteki yol başkasını kıskanmak, başkasının nimetlerini Allah'ım bu olmadı ya, keşke bana verseydin diye bunları getirmek kaderi tenkit olacağından dolayı bu bizim haset duygumuz hem dünyamıza hem de ahiretimize zarar verecek şey olacaktır abi. Yani haset hem dünyanı bitirir hem de abi ahiretini, yani ebedi hayatını bitirir abi. Allah bizleri abi hasetlikten uzak tutsun abi. Kıskançlıktan uzak tutsun abi. Çekememezlikten uzak tutsun. Nasıl abi? Birbirimize gıpta edeceğiz. Birbirimize güzel huyları varsa onları bizde de olsun diye buna imreneceğiz ve ona göre davranacağız.